Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta, telefondan Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben çok azıcık kalkan falan yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bir tane demir buldum, o kadar. Reklam girebilir. Onun için hala özür diliyorum. Geçen bölümde de özür dilemiştim. Evet, bunun gibi reklam girebilir. Şimdiden belirteyim. Geçenki bölümde ölmüştük ama eşyalarımız gitmiyordu. Ben yatak yaptım bir de kendime. En son ben madene iniyordum. Burada.
Sohbeti açmak için sohbeti aç
Ne oldu ya? Ha, böyle daha iyi olmuş. Ben yapmadım ama. Şu kalkanı şuraya koyalım. Reklam mı girdi? Evet. Bunun gibi reklam giriyor. Kalkanı koydum da burada gözükmüyor. E dur. Şu elimi boşaltayım ya. Kendimi nasıl koruyacağım? Elimde kalkan var ama burada gözükmüyor. Aa! Şuradan şu siyah. Telefondan oynamak da ayrı bir zor, söylediğim gibi. Şunu kırayım mı bir tane yapayım.
Abi ben de... Aa, demir. Bir sürü demir. Ah. Lapis var lan. Dur demir kazma yapayım, onları da alacağız. Bugün bayağı gelişeceğiz. Çıkalım. Ama zombi sesleri geliyor. Telefondan oynamak da ayrı bir zor olduğu için. Şu demirleri alıp çıkacağım vallahi. Ne? Ah, yine. Ne? Ne? Tamam. Ya demirleri alamadım. Ya ben lapisi ne yaptım ya? İyi mi basayım da? İkinci bölümdeyiz. Ya. Abi la, oo, orada da demir var. Ama benim bloğum yok. Dur, biraz taş. Altın var la. Dur, demir kazma yapayım da altınları alayım. Taşlar işte. Bugün gelişeceğiz vallahi demir. Vallahi. Ha, reklam girdi. Reklam da sıkıntı oluyor vallahi. Bugün ama çok oynamayız ya. Yani çok sürmez. Artık çıkmadığı sürece çok iyiyiz vallahi. Oyunun adı da Craftbox. İsterseniz indirip yükleyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Demirleri almaya gidiyorum ben. Kendime yol yapayım diyeyim. Ne oldu ya? Gidemiyorum. Dondu. Dur. Cidden hiçbir şey yapamıyorum şu an. Zıplayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Abi hiçbir şey yapamıyorum. Alo. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar girdim, düzeldi. Bilmiyorum lan, az kalsın. Elmas falan var mıdır? Bence yoktur ya bu kadar açıkta. <laughs> Oy. O düşürdüm. Altında blok var. Şurada da bir demir var. Yani yine mi reklam? Ne çok, ne çok varmış ya. Ben şu altınları almak için fırınımı alayım yanıma. Hemen şuraya gidelim. Bunları şuraya. Demirleri de şuraya olarak. Aa, yarasaya bakın. Öldüreceğim. E, vuramadım ya. Kaçtı. Bakayım başka şeyler var mıymış? Kızıltaş. Lapis var tekrar. Neyse daha gitmeyeyim. Ben çıkayım tekrar. Şöyle koyalım. Şöyle çıkalım. Dur ben şunu çıkarmak istiyorum. Kalkanı. Hiçbir işe yaramıyor ya. Benim elimde bir şeyler gözükmüyor ya.
Şöyle olacak da ekipman açalım. Benim elimde hiçbir şey gözükmüyorsa ben oynayamam. Şimdi kaç e, eşya yaparız.
Nolan'a pençe girip ormanda oynamanızı öneriyoruz. Çünkü kendisi orman kesmede çok hızlı ve becerilerine
Reklam yok. Arkadaşlar ama Brawl Stars'ı indirin ya bence. Arkadaş oluruz. Roblox'u da indirin, oradan arkadaş oluruz. Şunu şöyle getirelim. Alalım. Şu oldu. Şimdi çalışması alalım. Çok azıcık set yaparız. Hemen şuradan şuraya gelelim. Ee, çubuk yok. Ee, çubuk yapalım. Alamıyoruz. Yapamıyorum. Lan şeyimiz yok. Çubuk. Dur. Çok şey değil şu an. Kazma yapmam gerekiyor. Kazma nerede? Kazma nerede? Demir kazma burada. Hemen alıyorum. Şunları da aldıktan sonra yukarıya çıkacağım. Çünkü odunum yok. Odun kasacağım biraz. Hemen şuradan çalışmamız. <gasps> Düşüyordum lan. Aa dur. Düşersem ve ölürsem. Dur. Fırınlarımı da alacağım, öyle yapacağım. Düşeceğim, öleceğim. Aynı yerde doğacağım. Yani dünyada doğacağım. Zaten envanterim gitmiyor. Özür dilerim. Zaten envanterim gitmiyor. Ben bunu nasıl alacağım? Şuraya odun koyarım. Şunu alırım. Lan! Bloğum var mı? Buna bakayım, var. Ah. Neyse fırın kalsın ya. Ölelim.
Pro lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Hadi. Ağacı keselim. Roblox oynamamı da istiyorsanız. Vallahi. Bu arada canlı yayın yapmaya başlarsam Brawl Stars'ta oynayacağım. Çünkü şu an Brawl Stars oynayamıyorum. Çekmiyor kayıt. Canlı yayınlarda yani elli aboneye ulaşınca canlı yayın yapabiliyorum. O yüzden hemen alttaki kırmızı abone ol butonunu patlatmanızı istiyorum. elli. O Creeper patladı. Aa, canlarım da yerine gelmiş. Bak sanki normal Minecraft gibi oldu. Ben çünkü biraz ayar oynadım. İyi de yapmışım bence ya. Daha iyi oldu böyle, üstte değildi falan. Ama arkadaşlar bu video on beş dakika olacak. Vallahi çok gelişmeyeceğim. Diğer bölüm ev yapacağım. Koordinatları falan alacağım. Bu açılsın, geliyorum. Arkadaşlar açıldı. Şimdi odun kastım değil mi ben? Bence böyle daha iyi. Hemen odunlarımı şuraya koyalım. Şöyle bütün odunlarımızı alalım. Böyle daha iyi ya. Gerçek Minecraft. Kalkan falan var. Zombi. Artık korkmuyorum.
Ben en son ne yapıyordum? Daha var mı? Daha yok hemen. Şöyle demir eşya. Bir de bir balta da bir de balta yapacağım. Böyle biraz çubuk yapayım. Hemen şimdi şuraya dur. Nasıl yarısını alacağım? Dur. Neyse buradan yapma. Yok. Hemen pardon şuradan çubuk çubuk çubuk. Tamamdır. Şimdi hemen şuraya gel. Gelelim. Hmm. Şuradan bir de balta yapalım. Bot mu ayakkabı mı? Bot mu ayak ay <laughs> ya aynı şey. Kask mı ayakkabı mı kürek mi? Hmm. Bot. Küreği de yapalım. Tamamdır. Hemen şuradan şunu şuraya giyelim. Şöyle su. Dur. Göremiyorum. Şunu şöyle yerleştirelim. Demir küreği şöyle yerleştirelim. Şuraya da kadar çok az bile olsa. Dur ya ben bir uyuyayım. Uyuyayım diyecektim. Reklam girdi. Ama girmemiş. Girmiş pardon. Hemen şuradan şöyle uyu. Sağ elimde bir balta, sol elimde dört balta. Pardon. Sağ elimde bir balta, sol elimde bir balta. O giderim ormana. O, o. A. <laughs> Toprakta yetişiyor şimdi. Gel gel. Boğukla savaşmış gibi. E, yandı ya o yüzden. Tepledi. Bir de balta yok. Demir ya. Sol elimde bir balta, sağ elimde bir balta. Say bak, say bak, hepsi der iki balta. E, bu ne o? Vur vur. Ya bu ne? Geliyor ya.
Dur ben yaptım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar. Neyse ya, biraz daha oynayayım. Ne oldu? Heh, oyun kasmış. Madene giderim ben madene. Elimde kaldı. Elimde kaldı. Aa, demir yok mu? Ah, demir. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Başka bir videoda görüşürüz. Gör... Ne oldu ya? Görüşürüz diyecektim. Ne oldu? Bakayım. Neyse başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.